Eşin ortasından namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim. <laughs> ha mektepin geldi, ne bakıyor? Evet efendim. Işte. Bu bu tarafa. Ulan deniyor. Kıble bu tarafta. Kıble bu tarafta. Evet, evet. Ne bu tarafta. Küblen yanlış diyor. Alo. Küblen yanlış. Küblen. Ne diyorlar? Bu taraf küblen. Bu taraf. Düzgün diller lan. Çık lan. Çık. Çık. Çık lan.